Hadi naidesin sen, naidesin. Çıkabilirsin. Ah, ah, ah. Ah, yapamadım ya. Ay nasıl çıkacağım? Ah, ah, ah. Ah, hadi. Aha. Ya bu sefer de su orada kaldı. Bir su verenim bile yok ya. Poyraz, Kamer.
Yenge.
Ne bakıyorsunuz şimşirik gibi suratıma? Şuradaki oradaki suyu verin. Ah.
Ne oldu sana yenge? Kalk.
Tut tut.
Tam gel.
Ah, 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 ah.
Gel. Oh, tamam yavaş. Şu, dur yastığı düzelteyim dur. Heh.
Vallahi bayılacağım ağrıdan.
Tamam. Tamam dikkat şimdi. Al, al suyunu da. Heh.
Dik tut, dik tut.
Tamam, tamam.
Ah, ah, ah.
Al, al yenge.
Bir, bir. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, al şunu.
Ee, ne oldu anlat artık.
Mühim bir şey değil ya. Bölüm sonu canavarına yakalandım. Asusa ne oldu yengem ya? Au, benim üstümden geçen tır sağda mı uğradı?
Ah be yenge keşke öyle olsaydı. Böyle taksit taksit dayak yemek yerine bütün ordu üstüme gelseydi daha rahat olacaktı.
Sen de iyice dayak arsız oldun lan.
Artık kendilerine dövecek başka bir adam bulsunlar yenge. Biz hayırlısıyla İstanbul'a gidiyoruz.
Ne? Au, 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 au. Ne?
Doğru duydun yenge. Baksana bize burada Poyraz'ımla gün yüzü göstermeyecekler. E biz de kaçalım dedik işte.
Bana bak yenge, sen de bizi görmedin duymadın tamam. Hadi Kamer.
Hop! Hey! Durun bakayım. Siz ne yapacakmışsınız bir başınıza oralarda?
Evleneceğiz.
Üç tane de çocuk yapacağız.
Ee Kamer'cim, Poyraz'ı yirmi sene sonra bir adam için de terk edecek misin? Öyle bir planın da var mı?
Ya o nereden çıktı yenge şimdi ya?
Vallahi ne bileyim. Altıncı hislerime soruyorum. Sordum. Hmm, Şule'yle Kuzey'e özeniyor olabilir misiniz acaba?
Ben Kuzey abi gibi arkamda gözü yaşlı bir kızı bırakmıyorum ama. Sevdiğimi de alıp gidiyorum.
Tamam Poyraz'ım, tamam alıp gideceksin de ne yiyeceksiniz, ne içeceksiniz, ne iş tutacaksınız orada?
Yani bir İstanbul'a gidelim de gerisi gelir. Gelir değil mi Poyraz?
Yenge.
Ee, ne? Ay yok. Kaçmaya karar verirken yengenize mi güvendiniz?
Ya yengem, canım yengem ya. Böyle o güzel kasandan azıcık bize destek atsan olmaz mı?
E, tamam ya tamam. Üf. E, benim bu aşk meleği kalbim ne olacak sonunda ya? E, ne kadar lazım? On bin dolar, yirmi bin euro, dinar, sterlin.
Yani şey, <laughs> elli bin Türk lirası yeter de artar yenge.
E tamam tamam. Au, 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 yavaş ya Poyraz. Of.
Arkadaşım madem bu kadar utangaçsın sen kelepçe işine neden giriyorsun? Senin kelepçe neyine ya?
La çok konuşma. Kelepçeledim diye seni kendi nikahıma almadım herhalde.
Nikah mı? Allah korusun, Allah düşmanımın başına vermesin be.
Bana bak, benim sinirimi bozma ha.
Tamam be, bir şey demedik.
Eh.
Hadi çık. Geç sıra sende.
Tipe bak.
Kendine gülsen ha.
Şş, bana bak. Bakma ha.
He hiç işim gücüm yok, sağa bakacağım.
Bakarsın sen. Sen bakarken soyunamıyorum. Zormuş ha.
E zor tabii.
Ben de böyle bir delikanlıyım.
Ya ben artık gerçekten kafayı yiyeceğim. Bu Yıldız babamı bu kadar kıracak ne istemiş olabilir ki?
Vallahi benim de hiçbir fikrim yok. Ama Yıldız bayağı kararlı gitti. Kesin alacak babamın gönlünü ya. Mine?
Nereye kayboldun sen?
Anlatırım ya sonra. Boş verin. Asıl siz ne yaptınız? Yıldız babamı tamir edebildi mi?
Yani biz de hiçbir şey bilmiyoruz ki. Hiç kimse hiçbir şey anlatmıyor. Nahide abla da bir şey bilmiyormuş.
Ama ben Yıldız ablaya çok güveniyorum. Bence onlar barıştılar. Hatta şimdi yola çıktılar bile. Hah, bakın gördünüz mü geldiler işte.
Ben de. Anne?
Mineciğim.
Ne oldu? Beni görmeyi beklemiyordun değil mi?
Yani e, dedenizde kaldığınızı sanıyordum.
Biz babamızı görmeye geldik de. Sen neden geldin?
Belli ki haberi almış. Ama boşuna gelmişsin anneciğim. Çünkü babam evde değil.
Tamam, ben beklerim. Hem biz de biraz kız kıza sohbet etmiş oluruz.
Aa anneciğim, yoksa babamın aşk yarasını sarmaya mı geldin? Amacın puan toplamak mı?
Ne saçmalıyorsunuz siz Allah aşkına? yirmi yıllık kocamla sohbet etmeye gelmiş olamaz mıyım?
Olamazsın tabii. Neyse anne, babamın senin teselline ihtiyacı yok. Yıldız abla çoktan gönlünü almaya gitti bile.
Gökçe'cim, peki senin ne işin var burada?
Niye anne? Ben buraya babamın evine gelemez miyim?
Tabii ki gelebilirsin. Ama ben seni benim yanımdasın sanıyordum.
Ben artık kimsenin yanında değilim. Çünkü artık daha fazla kullanılmak istemiyorum.
O da ne demekmiş öyle?
Yalan mı anne? Sen Yıldız'la babamın arasını bozmak için beni kullanmadın mı?
Sen bunu kullanmak mı diyorsun Gökçe'cim? O zaman beni iyi dinleyin kızlar. Ben babanızla boşanmamak ve bu aileyi kurtarmak için elimden gelen her şeyi yaparım. Ve bundan da utanacak falan değilim.
Utanmadığını biliyoruz zaten. Aylar önce kanıtladın ya bunu. İstersen tekrardan ayrıntılara girmeyeyim ha.
Feride, haddini bil. Annenle konuşuyorsun.
Aa tabii ki de haddimizi bilelim. Ablacığım ayıp ediyorsun yani. Alt tarafı annemiz aylar öncesinde başka bir adam için bizi terk edip gitmiş. Aylar sonrasında da karşımıza geçmiş. Excuse me deyip yaptıklarını unutmamızı bekliyor. Ne kadar doğal değil mi ya?
Siz benim yaşadıklarımı kolay mı zannediyorsunuz? Umarım hayatınız boyunca bir gün bile benim yaşadıklarımı yaşamak zorunda kalmazsınız. Benim çektiğim vicdan azabını asla çekmezsiniz.
Bak anneciğim. Ben senin ne kadar üzgün olduğunu, ne kadar pişman olduğunu çok iyi biliyorum. Ama artık ne yapacaksan tek başına yap. Bizi alet etme lütfen.
Hoşça kalın kızlar.
Hay!